Yemin ediyorum yeni bir mağaza yapıyor Beylikdüzü'ne.
Aha!
Pek yakında dehşet ya. Oğlum nereye çektin öyle?
Aa, bu İtopya'ya gösteriyorum. Dur halledeceğim bir dakika.
Bak Yılmaz var ya, İtopya Yılmaz. Yemin ediyorum bir mağaza yapıyor Beylikdüzü'ne.
Kamera G G değil oğlum, burada ya.
Tamam mı? Bin metrekare bilmem ne falan filan her şey var.
Metrekare.
E on numara on.
Tamam bir dakika şöyle yapalım bir. Çözünürlük. Bu yedi yüz yirmi p mi oluyor bu? Ananı avradını, ne oldu? Bak gördün mü ne oldu?
No. Sen bunu bana versene ya.
Heh tamam dur dur hallettim hallettim.
Tamam ben çekeyim böyle.
Dur dur ben götüreceğim ya bir dakika.
Nereye?
Heh şöyle gösterelim. Şimdi bakın arkadaşlar, tamam bu yedi yüz yirmi oluyor bu. Doğru. Şimdi bakın burası burası. Dur şunu da şöyle yapalım, bu kafa karıştırmasın diye.
Mesela burada ne diyeceğiz? Burada Mehmet Ali Erbil gibi.
Şimdi baba.
Evet, kulaklık geliyor. Evet, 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 evet. Ananı avradını sikim, pas gelir mi lan?
<laughs>
Ananı avradını.
Ya pas getirdim. Nasıl bunu ilk çevirişte pas getirdim baba?
Bu ne ya?
Mehmet Ali mi?
Messi. Kemal'in K'si.
<laughs> Bir daha çevir baba.
<laughs> Bir daha.
Ne çıkarsa sana vereceğim bundan. Şu an ne çıkarsa sana ondan vereceğim.
Yemin et. Bak vereceksin ha.
Tamam söz.
İtopya alırım. Ana.
O ne?
Ah.
Aa, Joker çıktı şey.
Ne ya?
Joker kartı var ya elli iki deste.
Ne yapacağım ki?
Ondaki J kartı çıktı. Öyle esprisine koyduk işte onu.
Yo istemiyorum. Bana başka, bana bilgisayar çıksın. <laughs> Değişik sevdiğim şeyler çıksın.
Bilgisayar falan sonra o ya. Joker'de o. Kartı elli iki deste vereceğiz ya.
Ama çok çok güzel ama var ya dehşet.
Pis yedili çevirirsin milletle.
O değil, sen beyaz çıkıyorsun, ben kırmızı çıkıyorum. Niye?
<laughs> Baba sen ten rengi farkımız var çünkü. Sen kendi ten rengini bilmiyor musun?
Ama bak sen sen beyaz çıkıyorsun.
Esmersin sen. Lan sen esmersin çünkü daha esmersin.
O zaman ben bir botoks yaptırayım.
<laughs> Botoks ne alaka? <laughs> Arkadaşlar burası, şurası önceki evimizdeki e, bildiğiniz PlayStation oynadığımız, hani böyle köşeye koymuştuk, bilmem ne yapmıştık. Orası burası olacak şimdi bak. Burası direkt yayın alanı gördüğünüz gibi. Şurada çevirdim PlayStation yeri. Bu oda böyle daha daha şey olacak gibi sanki. Tık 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 böyle geçişli. Anladın mı? Bu e, Asus'un Yılmaz abinin bize hediye ettiği monitör zaten. Şu gördüğünüz. Asus'un dört K e, İtopya'nın hediye ettiği monitör. E, Burayı ayarlayacağız. Daha tabi düzenlenmedi. Daha düzenleyeceğiz. Daha çok karışık. Her şey de oturmuş değil.
Tabii bu buraka, burada yapılacak.
Yeni PlayStation'ımız, Xbox'ımız buraya gelecek. Buradan oynayacağız. Aynen öyle. Hem de yüz kırk dört hertz bir monitör şu monitör. Gerçekten PlayStation ve Xbox'ın ilk keyfine varanlardan biz olacağız. Onu söyleyeyim yani. Onu da inşallah, ama yayına dört K verilmiyor. Onu nasıl çözeceğiz bilmiyorum ama ee, bakacağız ona. En azından görsel olarak ben derim ki olmuş. Olmuş, iyi olmuş ya da olmamış. Anladın mı? Öyle bir şey yapabiliriz yani. Sonra burada döneceğiz. Ee, burada yine gitarlarımız, önceki olayı hatırlıyorsunuz. Ee, şöyle gitarlarımız gelecek bu iki tarafa. Şu ortaya da bir şeyler düşünüyorum. Yine sizin aklınıza da bir şeyler gelirse e, yaparız. Ama şöyle biraz daha ledli, böyle minik ışıklı, gözü çok rahatsız etmeyecek şeyler yapılabilir. Big Boss Life ile ilgili bir logo düzenlemesi bir şey yapılabilir diye düşünüyorum. Ee, ya da bu şu T V olayını bir çalsak mı ya? Şu <laughs> buraya bir T V olayı vardı ya bu Arnos Bey'in. Onu bir acaba diyorum. E zaten o kadar fazla yayın da açmıyor bu ara. En azından burada bir aboneler falan da şurada bir gözükse mi diye düşünmedim değil yani. İtopya L E D mi? Aynen, logolar harbiden gelebilir. Çok güzel olabilir yani bunlar. Ee, şurada bu köşede zaten şunları biliyorsunuz, bunlar her evde olmazsa olmazımız, böyle bir şey köşemiz falan oluyor. Ee, buraya da diyorum ki burası normalde ee, bak şöyle bir alan var. Dur şöyle gösterelim. Daha ortalık çok. Babam da bunu sağ olsun sokaktan çalmış getirmiş. Baba bu ne? Sigara şeyi getirmişsin ya buraya.
Şeyden geliyor, dışarıdaydı. Onu getirdim aşağıda.
<laughs> Bunu sitenin mi bunu getirdim buraya?
Bye. Ee, sitenin şu şeydeydi, bizim kapının girişindeydi.
Harbi mi diyorsun?
Ee,
İyi olmuş ama güzel bu kullanışlı. Bizim hayvanlar atmaz artık çöpü oraya buraya.
e, bu şey, benim bir çeksene. Baba bir Enes.
Onu Mehmet diye mi öyle koydun? M diye mi öyle koydun oraya?
He. Enes.
O öyle zaten. Doğrusu öyle zaten.
Enes bir S S al.
Enes bunu S S al da bir paylaşsın adam, bir story atmıyor ne zamandır.
Sporcu. Şöyle, evet, şöyle.
<laughs> Enes bir S S al diyor.
S S, S S her türlü geçerlidir.
Şimdi arkadaşlar diyorum ki şuraya şu camlarımız kapanacak falan zaten, bu amına kodumun kamerasını da görün. Bu bir sürü paralar verip böyle netlemeyen kamera bu kamera. Şu da orospu çocuğu mikrofon. <laughs> Bu da o ünlü bildiğiniz mikrofon. Bu da patlayanlara çatlayanlara bu da. <laughs> Bu da delirenlere, bu da delirenlere. Bu da o ters o mikrofon, bunu amına koyacağım, bunu var ya. Bunu yok edeceğim ya bir gün.
Onu bir gün vuracağım yani, öyle söyleyeyim size.
Ben bu iMac'i oraya koyayım.
He onu öyle salla baba, o tam şey olmaz çünkü bozulmaz diyor.
He?
O öyle tut onu da o bozulmaz çünkü öyle tutmazsan. Böyle yere falan vur ki.
Evet. He, şöyle koyayım ki.
Öyle aynen orada dursun o.
Şimdi şey yapsı ya, çok büyük çekiliş geliyor, haberin yok senin herhalde.
<laughs>
Vallahi haberin yok herhalde. He? Yılmaz var ya.
Ben onu daha söylememiştim aynen. Daha sö- Vallahi daha söylemedim.
Vallahi Yılmaz. Ciddi misin?
Vallahi söylemedim.
Çok büyük bir çekiliş geliyor.
Tamam, çekilişin duyurusunu da sen yap. Kanalımızda
Kanalımızda e, kendine müzik...
buraya bakarak, burada burada kamera burada.
Ya orada görüyorum ya kendimi.
Oraya bakma, aynen şuraya bak.
He. Kana beni gösteriyor mu oraya?
Şu de, bak şu kameranın ucu var ya, bak şurası.
Bak ha. Beni görüyor mu o?
Şuraya bak.
Sen ama ben kendimi göremiyorum.
Görüyor görüyor şu an.
Ya şöyle karşıya geçsene sen.
Oy baba ya. Tamam şöyle yap al.
Bak. Ha. Ha. Evet arkadaşlar. Ulan yine böyle oluyor. Neyse böyle bakalım. Arkadaşlar e, pek yakında Kendine Müzisyen'in kanalında e, dev bir çekiliş. Kimden? Yılmaz var ya, Yılmaz. İtopya Yılmaz var ya. Dev bir çekiliş geliyor. Yani böyle e, çok dev.
Çok dev ne? Bu adamlar nereden anlasın sen? Çok dev dediğin ne yani?
Onlar benim her gün ben onlarla beraber.
on kulaklık mı vereceksin? yirmi kulaklık mı vereceksin?
Ben her gün ben her gün sokakta onlarla beraberim.
Adamlara de ki üç bin yetmiş vereceğiz.
Az önce he.
üç bin seksen vereceğiz.
Ya dört bin yüz vereceğiz.
Ya baba öyle bir şey var mı? Sen şu an uydurdun işte.
Niye millet çıkarıyor?
Öyle... <laughs>
Millet çıkarmış. Ben gördüm.
Ya çünkü en son üç bin seksen üç bin doksan daha gelmedi yani.
Nasıl gelmedi çocuk? Bizim bir tane çocuk yok mu? O, Unlos muydu? Yok Unlos değil.
Ha o ayrı. O incelenmesi için gönderdiler.
E tamam, o gösterdi reklamını. Biz de biz de dört bin yüzü gösterelim.
Tamam da e e Ekim'de çıkacak, Ekim'de. dört bin yüz. <laughs> Ben Allos'a söyleyeyim de sana göndersin, dört bin yüz göndersin sana.
Hayır yani. Tabii. Yani çok büyük, e, en yüksek. Ya Yılmaz bir gir, bağlan, bağlan. Madem öyle bağlan.
<laughs> Ara ara bir Yılmaz abi.
Ara, he, arayacağım.
Ara. Sa- şeyi gösterme ha. Dur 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 dur. Sen arama, dur iPhone'dan arayıp dur.
Hı. Ya niye?
Sen şimdi gösterirsin onu.
Yo yo göster, söz göstermeyeceğim.
Haydi bakalım inşallah.
Bak, söz göstermeyeceğim.
Tamam sen bağlanırken ben de bir anlatayım şurayı.
Tamam sen bağlanırken he.
Arkadaşlar yok sen bağlanırken ben anlatayım. Arkadaşlar şuraya da böyle gördüğünüz büyük bir alan var. Bu koskocaman alana diyorum ki e, zaten müzik stüdyomuzu başka bir odaya yapacağız. Bu alana da baba göstereceğim ekranı.
Yo yo göstermeyeceğim, söz.
<laughs> Buraya da kocaman bir tank yapalım diyorum.
Siliyorum.
Yani ney tankı? Balık tankı.
Balık akvaryumu.
Akvaryumu.
He. Şuraya, şuraya.
Ama deniz balıkları yani böyle mesela ekrana da şunu koyuyorum ya ekrana. Bak şunu koyuyorum ya.
Ya köpek balığı.
Arkada bunu koyacağıma siz canlı canlı balıkları göreceksiniz. Salam böyle yani. Öyle bir şey yapalım diyorum. Koskocaman ama. Büyük böyle resifli mesifli.
Vallahi öyle bir şey canım çok çekti. En son şu tekne turunda dalış yaptım, scuba, anlatacağım onları. Çok etkilendim. Sen hayırdır baba, daha bağlanamadın bir.
Görüntülü arıyorum bakmıyor.
<laughs> E görüntülü ne arıyorsun adamı? Normal arasaydın ya.
He, dur.
Ya da meşguldür adam. Şimdi niye çat diye haber verdin mi de?
Yo.
E meşguldür belki, evinde adam.
Ya.
Şundan bir çevir, ne gelirse sana bir tane hadi.
Söz mü?
Söz, ne gelirse sana bir tane hediye.
Bak söz verdi ha arkadaşlar, söz vermek.
Söz veriyorum ya. Tamam onu devam.
Ya bir siktir git ya.
<laughs> Ne oldu mousepad?
Ha, büyük şey gelmiyor bana.
<laughs>
Ben kabul etmiyorum. Başka bir şey istiyorum. Dur bir, de, bir kere daha.
Oo baba böyle bir şey mi var ama ya?
Ha. Ama ben babayım. Kendine baba.
Tamam hadi çevir bir tane daha. Son bu bak, son. Bu son ha. İyi alıştı yemin ediyorum ya.
Ananı sikeyim. Ya biz.
Aa.
Ne bu? Ben bilmiyorum ki S S S D diyor.
Aa. Bunu bilmiyor musun?
S S S D.
S S, az önce N S dedin ya, S S aldı at diye. S S atacak sana işte.
Ya onu her zaman atıyor.
E tamam da bu da ödül, buradan kazandın sonuçta. Geç bir tane daha S S'ini atsın, ver poz ver. Bu ne baba? <laughs> Oo, bu ne yalnız? Bu kol ne baba böyle? Yemin ediyorum şu bir sık bakalım. Uf. Of of.
S S.
Vallahi var ya, adamı vurdu mu indirirsin ha sen.
Her türlü dövüş yapalım şöyle var ya.
Yo baba bir dur Allah aşkına, sakatlıyor bir yerim.
Gel bir dövüşek mi lan şurada?
Oğlum ciddi ciddi vücut yap.
<laughs>
Eski dövüşçü oğlum. Baba dur dur dur.
Dur ben ananı
<laughs> Gözünü attın. Gözünü attın.
Benim gözlük böyle ama. Şekli böyle. <laughs> Baba ben gidiyorum.
Tamam.
Kendinize iyi bakın ya.
Şuraya gidiyor mu? Buraya aç bakalım bir. Şuradan gidelim bakalım bir.
He, buraya kadar gidiyor.
Şimdi arkadaşlar burada da stüdyo yapacağımız bir yer var. Ee, spoiler vermeden gezeyim. Mikrofon yok şu an. Ee, burada şuraya şuraya.
Bura balkon. Ha, burayı görebilir miyim?
Spoiler vermememiz lazım.
He, vermiyoruz. Spoiler yok.
Bak şu kadar şu kadar şu kadar verdik gitti şu kadar.
Asansör var mı?
Ulan asansör lan onlar vlog vlog onlar.
Asansör.
Onlar vlogda vlogda onlar.
Baba öpüyorum sizi. Aa chat. Ben bir dakika chat'e ben bir selam vereyim.
He.
Chat onlar bir viyologda çekecekler hepsini. Viyologda gelecek hepsi. Dehşet. Ya var ya ben buna bir giyim odası yaptım. Ya
Buna diyor ya. <laughs>
yani inanın akıllara durgun. Dehşet bir şey yapıyorum. Ama viyologunu çekeceksin ha.
Diyalogunu, diyalogunu çekeceğiz, diyalogunu.
Çekeceksin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz baba. Güzel bir vlog gelecek. Hadi son çevir ne gelirse hadi.
Söz verdim bak.
Söz veriyorum ne gelirse son.
Bak söz ha.
Son ya ne gelirse diyorum sana.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bilgisayar neredeydi? Bir dakika.
Tamam.
Dur.
Oo!
Yılmaz abiye sor.
Yılmaz abiye sor.
Ya!
Bu ne biliyor musun?
He.
Bu Yılmaz abi arıyor, ne istersen veriyor sana.
Yemin et.
Vallahi. <laughs>
Çekeceğim dur. Çek çek S S al.
Çek çek.
S S al.
Baba tamam da bir, bir çekiyorum, video çekiyor ya bir de.
S S al.
<laughs>
S S al. S S al dur.
Sen video niye çekiyorsun baba? Burada yayındayım zaten.
Abi yo S S alacağım.
Oha bu gelmesi en zor şey ha. Baksana küçük dili.
Arkadaşlar ben e, Yılmaz'a sor. Yılmaz Ağabey'e sor. Şeyi kazandım. Bunu görüyorsunuz. Burada canlı. Hepsi burada. Görüyorsunuz. Kemal de şahit.
Sen beni niye böyle çekiyorsun?
Burada.
Ben zaten yayındayım ya.
Tamam mı? Şöyle. Heh. Bunu Yılmaz'a göstereceğim.
Tamam, tamam vallahi kazandım bunu.
Kazandım. Ben bunu kazandım.
Yılmaz abiye soracağım, o da sana.
Sizleri seviyorum. Öpüyorum sizleri. Görüş.
Ama bak şey garanti değil ha. Yılmaz abiye soruyorum mesela, diyorsun ki ya Yılmaz ben işte bir bilgisayar istiyorum, tavsiye olmaz da diyebilir yani.
Ya.
<laughs> Niye canım, Yılmaz abiye sor diyor. Yani Yılmaz abi verecek kesin demiyor ki.
Ben kazandım. Yapacak bir şey yok.
Tamam bakalım.
Öpüyorum sizleri.
Adamı kandıracak yine, yemin ediyorum.
Görüşürüz.
Elsa nerede? Elsa ya. Elsa'yı bir görsünler.
Gönderiyorum.
Elsa'yı bir gönder.
Kızım.
Vay be arkadaşlar işte vallahi güzel olacak. on numara olacak. Harbiden çok çok keyifli olacak diye düşünüyorum. Duvar logoları. Bakalım baba. Onunu sikeyim.
Gel kızım gel.
Onunu sikeyim. Efsane olur bu ha.
Babası geldi babası.
Ay benim bebeğim mi geldi? Gel böyle gel gel gel. Gel böyle.
Bak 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 bak.
Gel bir gel. Gel. Otur. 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 Aferin sana. Kimin asası bu? Bu kimin asası bu?
Peki.
Peki bir şey söyleyeyim. Bak öyle değil.
Heh.
Bak bu eğitim, eğitim biz Elsa'yla.
Buyurun.
Elsa yat bakayım. Yat. Yuvarlan, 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 yuvarlan. Aferin. Kalk bakayım. Mama nerede?
<laughs> Sen cebinden mama e sigara ver olmazsa pro.
Mama. Kardeş mama yok şimdi sonra.
Kardeş diyor bir de. <laughs>
Tamam. E, babayla
Bak dur dur. Dur bir şov yapalım dur.
hangisini dur.
Bir daha o yuvarlanmayı bir daha göstersene. Tam bir insanlar duyuyorsun.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Elsa otur bakalım.
Yat, otur, otur, otur.
Otur. Mama baba sinirlendi bak.
Bir dakika bekle, bekle, bekle. Yat bakayım. Yuvarlan, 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 yuvarlan.
Ya seni yerim yerim seni yer. Seni yerim yer.
Ulu. Aferin kızıma. Kalk bakayım.
Gel.
Kalk bakayım. Kalk, hopla. Evet.
Pati ver pati.
Pati otur, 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 otur.
Sinirlendi sinir. Mama ver mama sinirlendi mama ver.
Otur, vereceğim sana mama vereceğim. Ee, bu patiyi ver. Öbürünü, hayır, öbürünü. Aferin. Solu ver, solu ver.
Baba sinire bak sinire.
Sağ ver. Solu ver. Ne?
Tamam kızdı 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 kızdı.
Bir, bir dakika kızım. Bir Enes S S alsın senden. Bir dakika kızım. S S. Evet arkadaşlar S S alın. S S alın.
<laughs>
E, bir dakika kızım. S S, S S alacak. Enes alacak.
Çıkartıyor ki.
Enes. Bak bak bak. Enes alacak. Enes alacak. Bak.
<laughs> Tamam tamam o rahatsız oluyordu.
Nerede?
Hayır tamam bu kadar prim yeter hadi.
Aa. Bir dakika dur.
Aa geldi maması geldi.
Gel. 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 Otur. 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 Bekle. Bir dakika. Gözlüğümü çıkarayım. Bekle. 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 Ye. Aferin kızıma.
Aferin.
Başka ne istiyor? Bir sürü şey vardı ya. Havada kapıyorsun. Hop. Dur. <laughs> Hop.
Onu baba köpek nasıl anlasın onu?
Evet.
<laughs> Sen şimdi hareket uydurdun köpeğe.
Evet. Hop.
<laughs>
Evet.
Şey de şey dur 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 dur. Ne yap biliyor musun? Koy yere alma de. Bekle de.
Ha, geri, geri, geri.
Geç. Otur oraya.
Otur. Otur. Bekle, bekle, bekle. Buraya koyuyorum. Hayır.
<laughs> Bekle.
Hayır. Bekle. Bekle. Hayır. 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 Bekle. Ye. Aferin kızıma.
<laughs> Aferin.
Ya.
Aferin, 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 aferin. Aferin, aferin, aferin.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Tamam Elsa şovumuz da bu kadar arkadaşlar, tamam.
Eğitim, ama bu eğitim ben e, köpek uzmanı olarak, eğitimci olarak.
Aynen öyle. Elsa bir de İtopya çekilişi istiyor Elsa. Elsa özel de bir tane.
Elsa, bir çekiliş yapsana Elsa.
Çekilin. Aa, pas geldi.
<laughs> Elsa ona ne?
Pas geldi Elsa.
Bir pas gelmiş.
Tüh.
Hadi gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Ulan mamasını yiyor, suyunu içiyor. Yatacak yeri var. Bir de İtopya'dan bir şeyler mi vereceğiz? <laughs> Manyak mıdır nedir? İleride de o bize bakacak inşallah. İnşallah ileride de o bize bakacak. He, neredeydik lan? <clears throat> Ne diyorduk biz? Bir şey diyorduk ya. Ulan biz tam bir şey. Eğitim nasıl ama valla maşallah var, maşallah var. Eray'dan zeki öyle öyle. Dur D J'ye geçeyim harbiden bir. Şöyle bir D J'mize geçelim. Darararararı. Bir dakika. Amına koyayım bu ses ayarlarım falan nasıl bu bozuldu ya? Bu nasıl bozulabilir oğlum? Ses ayarı nasıl bozulabilir ya? Ses bir iki. Heh. Hey Eray.
Ne var lan?
Geliyor mu lan sesim?
Lan diyelim geliyor amına koyayım. Ee?
Sene bak sikerim belanı, onunla aklında bulunsun ha, bunu da söyleyeyim.
Lan bak evine yeni taşındım bak git belanı benden bul bari.
Bu kimin nesi bu?
Ee, gel o zaman. Allah Allah! Yine içmiş gelmiş kardeşim.
Kimin sesi bu? Kimin isyanı?
Allah Allah bir de.
Beyler ben bugün biraz Red Bull'u fazla kaçırdım da.
Rakı. <laughs> Oğlum şunu artık şunu artık anla.
Elmalı, elmalı soda içtim. Elmalı soda içtim.
Orası var var.
Lan pezevenk Red Bull'da yok yok Red Bull'da.
Kafa yapıyor oğlum.
Mal ya.
Lan var amına koyayım, iki üç tane içince kafa yapıyor amına koyayım.
Kemal, Kemal Red Bull'da yok da elmalı sodada var birader, bak ben sana onu söyleyeyim.
Ananı satayım. Woohoo! Oğlum bunlar manyak olacak ha. Buraya kes ulan.
Kes ulan kaşar.
Amına koyduğumunun seni.
Bunlar var ya delisi olacak.
He, neredeydin lan sen?
Del Kardeşim benim bak neredeydim.
Neredeydin lan?
Bu
Kemal o iki tane
Neredeydin?
G-Shock görüyor musun bak?
pencere var ya. Kemal o iki tane pencere var ya.
Bak bak şunu. Ee
O iki pencerenin birinden sanki biz arkadan pencereden sana bakıyormuşuz gibi yapsana. Bir sağda ben, solda Eray.
Siktir git lan amına koyayım ona.
Yapsanız onun editi.
Oğlum bunu böyle kapattıracağız ki iki pencereyi.
<laughs> Kemal bir şey soracağım.
Lan oğlum kes amına koyayım lan.
He.
Kemal bir şey soracağım.
He.
Baba bu saatler Big Boss Life'a gelmedi mi? Biz Big Boss Life'dan değil miyiz amına koyayım? Eray'la biz Big Boss Life'dan değil miyiz ya?
Arkadaşlar güzel bir güzel bir haberini de vereyim o zaman, güzel bir haber de vereyim.
Bir şey söyleyeceğim oğlum.
Yakında e, yakında Insta'dan da güzel
Atıldık mı lan biz?
Kovuldu.
bir saat çekilişi de yapabiliriz. Bu da aklınızda bulunsun G-Shock'tan. Ee, bir ayar, ayarlıyoruz şu an.
He.
Anladın mı? Ayarlıyoruz şu an.
Aynı şekilde biz de mi onu takip edelim? Çekilişten mi gelirse gelir.
Tabi tabi Juros aile. <laughs> Juros sen de bir takip edersin sayfa.